Hadi kolay gelsin. Ne yapıyorsun? Hay.
Ne yapalım biz biraz patlakmış diye toplayacağım diye uğraşıyoruz seni.
Patlak mısır mı?
Sen dedin ya patlamış bu.
Eh hacım öf. Hemen maşallah. Bunu insan şey yapar. Ne onun adı? Tavuklar girmesin diye. Şu fasulye değişik fasulye biliyor musun? Şunu önce diktim. Şunu sonra diktim. Ben de yardım eder mi seni?
Ne?
Ben de yardım eder mi? Bıçak kesecek mi sen de?
Tabii gerek yok da.
Evet.
Bunlar yorulacak, bunlar yorulacak.
Allah içleri.
Bunlar yorulacak bitti.
Abo bu ne le?
Dibinden, ta dibinden.
Bak ben yoluman onlar benim hakkı zaten.
Ben sağlamam ya.
Ama sen benden iyisin. Abo!
Kadınlar yolmu ya? Alsın yukarıdan.
Nerede? Alacağım da çok şey değil mi? Çok uzak değil mi? Ben şöyle getirdim ya.
Bıçak.
Şu üçünü de alıverelim de.
Bıçak düştü kayboluyor elinde.
Aa, darılara bak. İsmail sen böyle darı gördün mü?
Görmemiştim hiç.
Görmedin mi?
Burada gördük sayenizde.
Baksana dur göstereceğim şimdi. Bu nasıl bir mısır bak, patlak mısırı bu. Ya illahi havadan sulanmadıktan sonra işte benim mısır bak. Göstereyim.
Ufacık değil mi şeyleri?
Ha?
Ufacık diyorum şeyleri.
Bu böyle ya. Ama bunun çok lezzeti oluyor biliyor musun?
Hmm.
Şimdi baksana.
Çok...
Böyle bir şey.
Hmm. Hmm.
Patlayınca var ya küçük küçük patlıyor bu, ağzında kayboluyor.
Gördün mü?
Değişik.
Şu an fesleğenler de koktu mis gibi.
Ha?
Fesleğenler de koktu mis gibi diyorum.
Ne kadar güzel koktu. Hacı bunlar acur mu kelek mi? Baksana bir. Hacı. Acur mu kelek mi bunlar? Ha? Hacı. Hacı baksana. Şu acur mu kelek mi? Bunlar gittim ben. Acur mu kelek mi? Niye benziyorlar?
Şöyle benziyor.
Hadi be. Ne oldu kızım, geldin mi sen?
Hadi gidelim, hadi gidelim bir kahve yap hadi.
Hadi.
Kalsınlar bunlar.
Ay. Aha işte. Maşallah. Görüyorsun değil mi? İsmail.
Efendim?
Görüyorsun değil mi? Kumun içinde
Hmm, evet. <laughs> Ne güzel işte, doğal.
tohum arıyor. Ha, doğal tabii canım.
Her şey doğal.
Tabii. Aa, bizde doğal olmayan bir şey yok.
Tabiatla baş başa.
Çok kurumuş ama ya. Şuna baksana bir.
Yani ben kurutma dedim, ben kuruttun yani.
Hocam da maşallahın var vallahi.
Olanları alalım. Bu böyle olması lazım. Böyle olmazsa patlamıyor bu. Başında böyle duracak böyle.
Hmm.
Patlıcanlar gördün mü? Yenilebilir. Patlıcanlar çok güzel oldu.
Yüz patlıcan oldu ha.
Patlıcan. Ben yarın salı zan ama perşembe zannediyorum satmaya giden dedim. elli yirmiye satıyor dedim.
Ha.
Ben ona on beşe satan gelen dedim.
Sanki bir şey sattım bu kadar da.
İsmail. Alan olur mu lan?
Ne olmaz. Bayağı da var.
Yok. Kurutuyor da. Toplayıp da oradan Ne?
Şey var mı? Bizi yapmak.
Yok.
Alayım hemen ben.
Al.
Bamya dizdim.
Bamya dizmiyorum ya.
Güzel.
Bamya kop koparması bile.
Kurusu var mı?
Ha?
Kurusu var mı öyle bamyanın?
Ba bamya kurusu mu?
Aha.
Yok yapmıyor. Şeysini mi? Tohumu mu? Bamyanın tohumu mu?
Tohumu değil ya.
Ha yok yok ben.
Yemeklik.
Ta orada kökledik attık bile bamyayı biz.
Hmm.
Bamyayı çok yapmıyoruz ya biz. Bamyayı toplaması bile çok zor oluyor ya. Böyle işte.
Başka ne demişlerdi? Biber.
Ha?
Biber.
Biber biber dizisi de yaptım da kendime göre yaptım.
Dizi biber.
Çocuklara göre yaptım. Öyle boşta işte sabahleyin dün mü ne şey yaptım. Biraz çizdim. Hadi hacı kolay gelsin. Hadi gidelim o zaman.
Hadi tamam bitti.
Şey yapalım. Misir dediğimiz şeye bunlar işte. <laughs> Ay saçları da var.
Aldın mı sen?
Aldı, alabildiğim kadar aldım.
Hmm.
Böyle işte. Bir bakır misirimiz geldi arkadaşlar. Görüyorsunuz değil mi? Bu da İsmail gelmiş bize. İsmail bizim bahçeleri görüyor musun? Böyle işte.
Ne güzel işte.
Çiçekler, kabaklar böyle. Atatürk çiçeği açmış.
Canın çekti mi gel kopar ye.
Aa, çok güzel. Bu mu?
Dolmalık biber mi onlar?
Hiç bir tane biber yedin diye bir sorsan ya bize.
Niye?
Bu biber var ya böyle bak şu.
Dolmalık biber galiba değil mi onlar?
Ha, baksana.
Ha.
Başına çıkınca yanıyor.
Büyümemiş ama değil mi?
Şeye yakıyor. Sıcak yakıyor.
Sıcaktan aynen.
Sıcak yaktığından böyle kayış gibi oluyor.
Sıcak büyütmemiş.
Sert oluyor. Ondan hiç koparıp yemedik.
Hmm.
Kızartma yaparsan.
Ama
Nara baksana İsmail. İsmail nar.
ekşilik miydi şey mi?
Ha?
Ekşilik mi yemek?
Ekşilik ekşilik sen bunu yardım et bari İsmail bana.
Yani
Beraber toplayalım bari bir pazar.
zaman bulabilirsek.
<laughs> Bir pazar.
Zaman bulabilirsek.
Maşallah pazar günü. Ha? Hacı.
Yarabbim.
Arife aradı Arife. Ne yapıyorsunuz bakayım? Ne yiyip dursunuz?
İncir yemeye çalışıyoruz.
Biz mi?
İncir yemeye. Bunlar bunlar incir yemeye çalışıyormuş bunlar.
Bak bak bak. Bizlerde incir kalmadı mı? Var mı inciriniz daha?
Aa, incir bitti Arife. Sabahleyin gittim geldim. İncir kalmamış.
He.
Şey beyaz incir.
Evet evet.
Beyaz incir de çok. Öbür incir de yok.
Hı hı.
Öbür
Olsun, beyaz incir de güzel oluyor.
ha o var da onun altı açık açık kurtlu oluyor.
Varsa.
Bak çelici.
Beyazın mı?
Ha?
Beyazın mı?
Ha,
Kurtulun.
Beyazın. Ha.
doğrudur.
Bizim şey yol kenarında ya.
Beyazı.
Yol kenar.
Alo.
Ne yapıyorsunuz?
Ha.
Alo, ne yiyorsunuz içiyorsunuz? Afiyet olsun.
Hadi bakalım siz onunla konuşun, biz ben sizinle konuşacağım.
Benim bahçeye dolaşıp
Ben çay doldurup gelen İsmail.
Uğraştık geldi.
Tamam.
Çay içelim.
iyi yap.
İsmail var yukarıda kiracımız.
Doldur gel içelim.
Tamam. Hadi hayırlı akşamlar.
Ha, tamam, selam söyle.
Allah'a emanet olun.